Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, önceki videolarımızdan hatırlarsınız. Bu kış gerçekten zor geçecek demiştik. Ve bu kış bankada, elinizde, yastığınızın altında, sandığın içindeki son paranızla da vedalaşın, gidecek, alacaklar. Kendi kendine gitmeyecekler. Onu oradan alacaklar. Dolar T L ile ilgili yeni bilgiler vereceğiz size. Nereye gidiyoruz, ne olacak, ne bitecek. Bütün bunları kimle konuşacağız? Paramedya nokta com nokta tr kurucusu benim kıymetli abim Remzi Özdemir'le konuşacağız. Remzi abi, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Evren. Çok korkutucu girdin. Paramızı elimizden alacaklar. Acaba diyorum ki bankaya götürsek, kasaya koysak ya da bir yıllık mevduat yapsak yine alırlar mı Evren?
Hiç kaçarı yok. Görünmez bir el betonun içine saklasanız, bağdaki evin sandığına koysanız, en güzel banka kasalarını tutup kiralasanız, oraya dahi koysanız, bu ekonomi yönetimiyle öyle güzel bir mekanizma kurmuşlar ki bir servet aktarım mekanizması. Remzi abi, senden, benden, bizi izleyen Ayşe teyzeden, Ahmet abiden, herkesten bu parayı toplayıp belirli bir kesime aktaracaklar. Şimdi tabii mecliste de bir yasa var. Dezenformasyon yasası diye. Onun bir maddesi var ki halkı e, kin, nefret ve korkuya sürükleyenlere üç yılda kadar cezası var biliyorsun. Abi ilk önce bununla bir girmek istiyorum. Çok kısa. Senin de görüşünü merak edeceğim. Eğer e, sosyal medya olmasaydı Merkez Bankası'nın rezervlerinin eksiye döndüğünün kimse farkında olmazdı. Sosyal medyada ilk biz rezervlerin eksiye döndüğünü hesapladık abi. Merkez Bankası'nı gösterdik, ondan sonra yürüdü. yüz yirmi sekiz milyar dolar hikayesi yine sosyal medyada çıktı. Dolayısıyla tarikat yurtlarında çocuklara yapılan tecavüzler de sosyal medyada çıktı. Bu ülkedeki bütün pislikler ana akım medyada yer almaz ama halkın özgür sesi sosyal medyadan çıkar abi. Açıklanır, halk da bütün pislikleri görür. Dolayısıyla abi ben şahsen susmayacağım. Ellerinden geleni de artlarına koymasınlar ama beni seni içeri alırlarsa bilsinler ki bumerang gibidir bu iş. Döner onları da vurur abi. Bugün bizden, Haziran'dan sonra onlardan gider abi. O yüzden bu ülkedeki gerçek barışı, dostluğu, kardeşliği bozmamak için böyle kanunlarla sansürlerin çıkartılmaması devletimizin birliği, beraberliği için en önemli kaidedir. Bu kaideyi kendileri bozarsa Olacak işlerden de tabii ki kendileri suçlu olur. Yani bu yasa bugün bizi işletilir. Haziran'da iktidar değişir. Hukuku bu sefer onlara işletmeye başlarlar. Böyle düşünüyorum. Sen ne diyorsun abi bununla ilgili?
Evren, otuz yıllık gazeteciyim. Ee, sıkı yönetim dönemini de gördüm. Özal dönemini de gördüm. Özal'da da o kafa vardı biraz. Hemen hemen her dönemi gördüm Evren. Ben o dönem bir politika muhabiriydim. Mesela en zor e, şartlarda çalıştığım Turgut Özal'dı. Turgut Özal'ı izlemek gerçekten bir gazeteci için zor dönemdi. Ama şu anda zorun da zorunu gördük. Ama hiçbir dönemde, ki bunun içerisinde on iki Eylül dönemi de dahil, Kenan Evren de dahil, Cumhurbaşkanı olarak da Huber Köşkü'nde çok bekledim, çok izledim, se- seyahatlerine katıldım. Ama hiçbir zaman bu dönemdeki kadar bir baskıyı görmedim. Ama bu dönemdeki kadar da bir e, sosyal medya ve internet medyasının özgürlüğü yoktu o dönemde Evren. Ama yine de e, medya özgürdü. Ama bugün eğer bu sosyal medya ve e, internet basını olmamış olsaydı Evren, e, Türkiye'de hiçbir şeyi öğrenemezdik. Evet, gerçekten çok güzel olurdu bazı kişiler için. İşte onun çok güzel olması için, halkın bazı gerçekleri bilmemesi için çıkartılan bir yasa. Ha, bu yasa Anayasa Mahkemesi'nden döner mi? Şahsen benim çok umudum yok. Çünkü Anayasa Mahkemesi e, başımızın tacıdır, yüksek mahkemedir. Ama buradan ben şahsen olumlu bir karar beklemiyorum Evren. Ama şu da bir gerçek ki artık çok az kaldı. Gerçekten çok az kaldı. Seçime şurada e, uzun bir süre yok. Bir yılın bile altına indik. Biraz sabredeceğiz, biraz mücadele edeceğiz. E, demokrasi için mücadele edeceğiz. Vatandaşın özgür, bağımsız, tarafsız, düzgün haber alması için e, elimizden geleni yapacağız. Gerekirse bunun bir bedeli olacaksa da o bedeli öderiz Evren. Çünkü geleceğimiz için, çocuklarımız için bunu yapmak zorundayız Evren.
Evet. Abi şimdi bak, bizim burada gösterdiğimiz her şeyi biz devletten alıyoruz zaten. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na girdim. Nakit gerçekleşmeleri tablosunu aldım ve o tabloya baktığımda bu kış vatandaşın elinde para kalmayacağını görüyorum. Yani ben bunu anlatınca halkı kin ve nefrete mi e, sokuyorum, yoksa birilerinin birilerini sömürmesine mi engelliyorum yani? Dolayısıyla lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen şu Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan aldığımız tabloyu izleyicilerimize bir gösterelim bakalım. Değerli arkadaşlarım, kalan son paranızla da bu kış için vedalaşın diyoruz. Elinizde, avucunuzda ne var ne yok gidecek.
Neden böyle diyorum? Çünkü bu devletin ekonomisi yanlış yönetiliyor ve bunun ispatı olarak da bakın Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan aldığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin hazine nakit gerçekleşmeleri tablosunu göstereceğim. Devlet iyi mi yönetiliyor, kötü mü yönetiliyor, artı mı yazıyor, eksi mi yazıyor? Bunu bakın bu Excel tablo gayet net ortaya koyuyor. Benim yorum yapmama gerek yok. Ve kötü yönetilen bir ekonomide vatandaşın elinde para kalmaz, enflasyondan dolayı hayatını idame ettirmek için tasarruflarını bozdurur harcar. Bu kadar net. Bakın delil bir, iki bin on beş yılında hazine nakit gerçekleşmelerine bakın arkadaşlar. Nakit dengesi on yedi milyar açık vermiş. Ödediğiniz faiz elli milyar lira. iki bin on altı yılına geliyorum. Nakit dengesine bakın, otuz sekiz milyar nakit dengesi eksi vermiş. kırk dokuz milyar faiz ödemişiz. Peki iki bin yirmi, iki bin yirmide ne oluyor? Ödediğiniz faize bakın, yüz yirmi bir milyar, elli milyarlardan yüz yirmi milyara çıkıyor iki bin yirmide. Ne kadar faiz öderseniz tefecileri o kadar zengin edersiniz. Ödenilen bu faizler sizlerden çıkıyor. Birikimleriniz, tasarruflarınız eriyor, vergi oluyor. Bu bütçeye akıyor ve bu şekilde bu faizler ödeniyor arkadaşlar. Bu nedenle diyorum elinizdeki tasarruflar eriyecek. Elinizdeki tasarrufların erimesinin iki gerekçesi var. Bir, yüksek enflasyon. Bu sizin alım gücünüzü, elinizdeki bütün parayı bitiriyor. İkincisi, devletin gördüğünüz üzere yanlış yönetilmesiyle ödenilen faizler, devlet çarkını döndürmek için alınan borçlara, işte bu faizler nereden geliyor? Bu faizler de sizden geliyor arkadaşlar. yüz yirmi bir milyar faiz. Nakit dengesine bakın. yüz seksen bir milyar açık. Muazzam bir açık. Bakın iki bin on beşe yine gidip bakalım. Nakit dengesindeki açığa bakın. on yedi milyar. on yedi milyar nerede? iki bin yirmiye dönüyorum. Nakit dengesi yüz seksen bir milyarlık nakit dengesindeki açık nerede? Ve burada kalmıyor arkadaşlar. Bakın faiz ödemesi yüz yirmi bir milyar, açık neydi? yüz seksen bir milyar. iki bin yirmi bire dönelim. Nakit dengesi yüz kırk iki milyar açık. Ödenilen faize bakın. yüz altmış milyar lira. iki bin yirmi ikiye döndüm. Nakit dengesi şu an için eksi seksen yedi. Çünkü e, şuralara baktığınızda artılar var. E, hazineye girişler var. Bu da muazzam miktarlarda vatandaştan vergi toplandığını, kaynak yaratıldığını söylüyor.
Ve ödenen faize bakın arkadaşlar. yüz seksen sekiz milyar. Nerede? Ocak'tan Eylül'e. dokuz ayda yüz seksen sekiz. Eskiden bir yılda ödenen faiz ne kadardı? elli milyardı. Şimdi dokuz ayda ödenen faize bakıyorum yüz seksen sekiz milyar. Bunlar çocuk oyuncağı değil. Bu milyarlar ağzımızdan bir çırpıda çıkıyor belki ama işte bu yüzden, bu milyarlar yüzünden elinizde avucunuzda bu kış ne varsa gidecek arkadaşlar. Remzi abi, tabloyu hep beraber izledik. Tablonun geçmiş yıllara göre tam bir sıkıntılı durumu, hatta söyleyeyim tam bir felaket yani, bu kadar basit. Yani çok kibar ve politik olmaya da gerek yok. Niye? Sen faize dokuz ayda yüz seksen sekiz nokta dokuz milyar ödüyorsan ve seksen yedi milyar e, o kadar büyük nakit gerçekleşmeleri, girişleri varken açık veriyorsan bu şunu gösteriyor. Yani bütçe rakamlarında da gördük zaten beş yüz milyarlık muazzam bir açığın oluşacağının garantisidir nakit gerçekleşmelerindeki bu negatif tablo ve bu da dönecek ilk başta C D S'i, daha sonra da dönüp dolar T L'yi vuracak. Bak bıraktım yani şeyi. Ee, işte yok F E D agresif olacakmış da, yok kuzeyimizde e, işte Ukrayna Rusya birbirini yiyormuş, jeopolitik riskler varmış. Hepsini geçtim. Dünya barış içinde olsa bile bu bütçe rakamları, bu nakit gerçekleşmeleriyle senin dolar T L'ni tutmanın imkanı yok. Bitmiştir bu mevzu yani. Sen neler diyeceksin abi?
Evren, e, hoyratça, sınırsız bir harcama, e, işte yap işletler, daha aklına gelebilecek birçok harcama gerçekten kontrolsüz. Artık bugün Sayıştay dahi bu harcamaları denetleyemez hale geldi. E böyle bir ülkede, böyle bir durumda e, ne olacak Evren? Bakın şu anda Türkiye'de hazine yüzde onla borçlanıyor. Ha, kiminle borçlanıyor? Kamu bankaları aracılığıyla borçlanıyor. Özel bankalara mevduat karşılığı, kredi, pardon, kredi karşılığı tahvil satma zorunluluğu, yani tahvil alma zorunluluğuyla satıyor. Yani burada cümlenin de başında dediğin gibi büyük bir servet transferi var. Bu servet transferini nereye kadar yapacak? İnsanlar yüzde on, ya bu ülkede enflasyon yüzde seksen beş, sen yüzde onla insanlara tahvil satıyorsun Evren. Şimdi dün bir iddia vardı. İddiaya göre yine bu Bakan Nebati tarafından çıkan bir e, ortaya atıldığı iddia edilen bir iddia. Deniliyor ki işte biz faizleri düşük tutuyoruz ki yabancı fon yöneticileri gelip Türkiye'yi e, sömürmesin. Ya Evren, bu adam daha birkaç ay önce Londra'ya gelin sıkıştığınız zaman benim telefonum, beni arayın demedi mi ya Allah aşkına bu fon yöneticilerimize gözlerine bak.
Evet, evet.
Yani Türkiye'de aynı zamanda böyle bir ikilem de var Evren. Yani dün söyledikleri bugün maalesef Birbirini tutmuyor. Ama bilinen bir şey var ki şu anda uygulanan bu ekonomik model artık Türkiye'yi raydan çıkarttı Evren. Evet, konuşmamızın başında şaka yaptık. Elimizden buradan da alırlar mı, buradan al. Tabii ki alacaklar. Şu anda enflasyon yüzde seksen üç. Bakın son bir haftada mazota yüzde yirmi dört zam geldi Evren. Yani bunun boyutunu düşünebiliyor musun? Zaten adam e, enflasyonla seni daha da fakirleştiriyor. Bir taraftan da dediğimiz gibi e, bu düşük faiz politikasıyla da senin elindeki o üç kuruşunu, beş kuruşunu, cüzdanındaki, bağ evindeki, bilmem neredeki, bankadaki paranı belirli bir kesime transfer ediyor Evren. Yani burada uygulanan o sana dayatılan Türk modeli denilen, Türk ekonomi modeli diye dayatılan aslında tamamen fakirleştirme, seni köleleştirmekten başka bir şey değil. Çünkü mevcut hükümet bu politikayla ayakta duruyor Evren. Yani insanları fakirleştirerek kendine bağlıyor.
Evet.
Bakın bugün biz e, mağduriyet sadece artık orta kesim de yok aslında. Yani orta kesim diyeceğim ama en alt kesim Evren. Artık memurlar dahi alt kesim olmaya başladı. İşte bu nedenle Evren gerçekten zor bir kış geliyor.
Abi yani şimdi Cumhurbaşkanı diyor ki, dün söyledik gerçi ama yani bu diyor fiyat dalgalanmaları diyor. Ya fiyat dalgalanması varsa önle bu fiyat dalgalanmasını, dalgalanma olmasın. Şimdi bak bugün bir haber daha vardı, medyada görmüşsünüzdür. Türk Şeker şekere yüzde sekiz zam yaptı abi. Yani elli kilogramlık şekerin çuval fiyatı abi yedi yüz elli liradan sekiz yüz on lira oldu. Bu fiyat dalgalanması mı? Yoksa senin şeker arzının yeterli olmaması mı? Sen üretim yapamıyorsun. Senin çiftçi sayın düşmüş. Senin arazi miktarın düşmüş. Şeker pancarının canına ot tıkamışsın. Şeker üretemiyorsun. Niye? Zamanında Amerika'dan alacaksın diye, aracı baronlarını zengin edeceksin diye. Ha bir ara rezervin çok iyiydi değil mi? O rezerve güvendin. Buğdayı Rusya'dan, şekeri Amerika'dan, Cargill'den, oradan buradan alırız dedin. Şimdi de çatır çutur zam geliyor. E bu zam işte söylediğimiz hadise sizin cüzdanınızdaki parayı eritiyor, bitiriyor ve saklayamazsın bunu. Bu kış işte o yüzden diyorum senin son kuruşuna kadar alacaklar. Evet, bu kış gerçekten çok zor geçecek. Çünkü Cumhuriyet tarihinin en şiddetli enflasyonlarından birini yaşayacağız. Baz etkisi falan hikaye. Çıktığı yerden o fiyat gerilerse saygı duyarım. Gerilemeyecek ki. Sadece artış hızı matematik olarak yavaşlayacak. Bunu her fırsatta söyleyeceğiz abi. Ve dönüp dolar T L'ye bağladığım zaman bunu, buyur abi bir şey söyleyeyim.
Evet, dolara bağlamadan bir şey söylemek istiyorum. Yine Cumhurbaşkanı dün bir cümle kullandı. Ne dedi? Yılbaşı dedi, refah seviyenizi artıracağız. İşte zam e, çalışanlara, e, asgari ücrete artış gelecek.
Evren, bu iktidar bunu neyle sağlayacak? Yani kaynak mı yaratacak? Ortada bir kaynak mı var? Bunu yeni vergilerle mi yapacak? Ne yapacak Evren? Nereden getirecek bu parayı? Para basacak. Para bastığı zaman zaten enflasyonu çıldırtacak. Bakın enfla, e, asgari ücretin sekiz lira, sekiz bin lira olacağı konuşuluyor. Ya asgari ücretin sekiz bin lira olması demek aynı zamanda sosyal güvenliğin de tıkanması anlamına gelir. Neden? Bugün e, bir bağ kurulunun, ki Türkiye esnaf ülkesi, bir bağ kurulunun S G K primi iki bin iki yüz lira Evren. O zaman üç bin dört yüz lira olacak. Onu kim ödeyecek Evren? Allah aşkına söyler misin? Ve o kadar büyük bir parasal genişlemeyi sen bunu darphaneyle yapacaksın Evren. Yani buna bir kaynak bulmayacaksın. Bunu eklemek istiyorum.
Evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle. Ve abi dönüp piyasaya baktığımda e, spotta dolar on sekiz altmış, bankalar arasında işte on sekiz elli yediden falan geziyor. Sabah bir ara on sekiz altmış dörde falan çıkmıştı spotta. Yani böyle bir on dokuza da doğru bir yönelim var. Ve e, biz hep bunu vurguladık. Dedik ki bakın e, ithalat artıyor ama ihracatta sıkıntılar var dedik. İhracat beklenildiği gibi değil. İhracat beklenildiği gibi olmazsa havuzu dolduran musluklar iyi çalışmıyor demektir. Havuzu boşaltan ithalat yoluyla, yani rezerve eriten musluklar sonuna kadar açılmış durumda. İthalat patlamış durumda ama ihracatla ilgili sıkıntılar var. Bunu da mı uyduruyorum ben? Ben uydurmuyorum ki. Hiçbir şeyi biz bu kanalda rapora, veriye dayanmadan anlatmadık. Ve İstanbul Sanayi Odası'ndan son bir rapor var abi. Onu paylaşmak istiyorum. Neden? Dönüp bu iş dolar T L'nin e, bir şekilde tabelada yükselmesine sebebiyet verecek. İşte bu yüzden önümüzdeki zamanlarda dolar yükselecek diyoruz. Niye? İstanbul Sanayi Odası Türkiye İhracat İklim Endeksini açıklamış. Eylül ayında kırk sekiz nokta sekiz olmuş. Ve e, aynen rapordan aktaracağım. Diyor ki Eylül ayında Türk imalat sektörünün en büyük beş ihracat pazarında üretim azaldı. Yani senin buraya yapacağın üretimde de sıkıntılar, ihracatta düzeltiyorum sıkıntılar olacak. Bu beş pazar, bu beş pazarda, ihracat pazarında üretim azaldı diyor. Türkiye imalat sektörünün en büyük dış pazarı olan Almanya'da üretim üst üste üçüncü ay düştü. Bazı dengelenme sinyallerinin gözlendiği Amerika'da ise daralma ılımlı seyretti ve son üç ayın en düşük oranında gerçekleşti. Orta Doğu ülkeleri en güçlü performans gösteren pazar arasında olmaya devam ederken Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'daki büyüme güçlü seyrini korudu.
Üretimdeki en güçlü artış Covid on dokuz salgınının ardından ekonominin, ekonominin uluslararası ziyaretçilere açılmasıyla büyümenin hız kazandığı Tayland'da gerçekleşti. Yani raporun özeti şu: bizim ihracat pazarlarımızda Avrupa ve Kuzey Amerika'daki sıkıntıları Asya birazcık dengelemeye çalışsa da yine de ihracat iklim endeksimizde sıkıntılar var abi. E, Ağustos'ta kırk sekiz nokta sekize gerileyerek son on dokuz aylık dönemde ilk kez eşik değer ellinin altında yer almıştı. Endeks Eylül ayında da değişim göstermeyerek aynı seviyede kaldı. Türk imalat sanayi ihracatçılarının talep ikliminde üst üste ikinci ay bozulmaya, üst üste ikinci ay bozulmaya işaret etti diyor. Ben buna dayanarak diyorum işte dolar T L yukarıya doğru gidecek. Çünkü senin gelirlerin istenildiği kadar olmadığı zaman nereye kadar Rus parasıyla, Körfez parasıyla basacaksın abi? Kurla ilgili ve ihracatla ilgili neler diyeceksin abi?
Evren, ihracat zaten kur olayını e, ciddi anlamda bozan bir şey. Yani Türkiye'nin ihracat geliri artmadığı sürece sen kuru gerçek anlamda kontrol altına alamazsın. Ancak el mendil açarak, el pençe durarak, bir yerlerden e, borç para alarak e, piyasaya müdahale şeklinde bu günü kurtarabilirsin. Ancak artık günü kurtarma döneminin de sonuna geldik. Çünkü ihracatta ciddi sinyaller var, tehlike sinyalleri var. Bakın merkez e, zaten ihracat yapabilmek için önce üretim yapılabilmesi lazım. Üretim için de ciddi bir kaynağa ihtiyaç var Evren. Merkez Bankası'nın son yayınladığı raporda dikkatimi çeken bir şey var. Orada Merkez Bankası diyor ki evet faiz oranları artmıştır, e, azalmıştır ancak bu kredilere yeterince yansımadı kredi kullanımına. Yani ihracatçı, üretici bankalardan krediye ulaşamıyor. Sen faizi istersen yüzde üçe indir Evren. Onu insanlar ona ulaşamadığı sürece üretim yapamazlar. Bu öz sermaye olacak bir şey değil. Krediyle büyümesi gerekiyor. Maalesef şu an model bunu e, engelliyor. İşte engellediği için de bir de Avrupa tarafındaki o durgunluk olduğu için ha Orta Doğu'yu söylüyor ama bizim Orta Doğu'da pazarımız yeterince yok Evren. Yani bizim ana pazar Avrupa. Bakın Rusya'da değil aslında.
Evet.
Rusya'ya da sattığımız çok ciddi rakamlar değil. Bu nedenle bizim artık buradan ihracattan gelecek döviz gelirlerimizde ciddi bir düşüş olacak ki bu konuda da Avrupa'nın yaptırımı dün de söylemiştik. Bu da döviz kurunu eninde sonunda Türkiye'nin, bakın ben hemen hemen her programda aynı cümleyi kullanıyorum Evren. Türkiye bir kur krizine gidiyor Evren. Yani bu her şey şu anda kur krizi için çalışıyor. Yani bu A K P iktidarı da adeta kur krizine çalışıyor. Sıkıştırma var şu anda ama bunun sıkıştırmanın sonu hiç hayra alamet olmayacak Evren. Dediğin gibi paramızı ne kadar saklarsak saklayalım bunu ama enflasyon olarak ama dolaylı vergi olarak bizden alacaklar.
Çok doğru abi. Bence işte özeti yaptın. Kalan son paranızı da diyoruz ki bu kış alacaklar. Tabii ki elinizde bir ekmek parası kalacak. Elinizde bir ekmek alacak para kalacak. Ama yani bir batılı ülkelerdeki insanların bugüne kadar yaşadıkları gibi yani bir refah içinde, gönlünüzde geçen her şeyi yapacak şekilde ya bir ev alamayacaksınız, araba alamayacaksınız. Çocuğu okuturken zorluk çekeceksiniz, ısınırken zorluk çekeceksiniz. Ve gerçekten birikimleriniz gidecek. Bunu işaret ediyoruz. Yoksa direkt sıfırlayacaklar, bankadaki parayı emecekler manasında değil bu dediğim. Ama bu dediğim de az buz şeyler değil. Ya biz bu dünyaya acı çekmeye mi geldik ya? Ben A K P'nin hatalarının bedelini ödemek zorunda mıyım Remzi abi? Ya birileri türban takıyor, milyarları götürüyor. Ondan sonra da kadın nasıl savunma yapıyor? Ay diyor benim diyor kafam açıkken çektin. E sen türbanı bir şekilde yaptığın işlere kalkan kullanıyorsun. Ben bu adamların abi bıktım artık, midem bulandı. Bu adamların hatalarını ödemek zorunda değilim abi. Türk milleti de değil. Bizim bir evimizin olması lazım. Bizim arabamızın olması lazım. Bak bugün işsizlik rakamlarını açıklamışlar. İşsizlik düştü diyor ya. Ya sen nasıl işsizlik düştü dersin kardeşim? Ev genci denilen bir kitle üredi ya senin zamanında. Ev gençleri var ya. Ya bu çocuklar kafalarına göre yurt dışına gidemiyor, bir kitap alamıyor. Bir tane kitabı sordum abi, yurt dışından gelen Financial Engineering diye bir kitap var mesela. Alacak arkadaşım beş bin yedi yüz lira diyor kitaba ya. Ya bunu genç nasıl alsın? Ve bir de utanmadan işsizlik düştü diyor. Nereye düştü ya? Son kapanış konuşmamızı yap Remzi abi. Ben sinirleniyorum.
Sadece şunu sormak istiyorum Evren. Ben bir birey olarak bunu niye çekiyorum Evren? Yani ben ne yaptım ki bunun bedelini ödeyeyim? Yani neden? Bunu ne için yapıyoruz? Yani biz savaştık da toprak mı kazandık? Ya da ülkemize yabancı askerler geldi de savaştık da niye biz bu duruma düştük?
Hiçbir şey.
İşte vatandaşın bunu sorgulaması lazım. Ben neden fakirleştim ya? Durduğum yerde niye fakirleştim? Niye alım gücüm düştü? Bunu sorgulayalım. Neden? Neden? Neden?
yetmişlerde kuyruk var diyordun. yetmişlerde gittik Kıbrıs'ı fethettik kardeşim. Amerika bize o yüzden ambargo uyguladı Ecevit döneminde. E, Yunan'a adaları da kaptırdın, bizim olan adaları. E ama enflasyon da yukarı gidiyor. Ondan sonra utanmadan yok Lozan'da İsmet Paşa adaları vermiş. Hadi oradan be, o İsmet Paşa ülkeyi kurtardı. Bu kadar saftoron bunlar yani abi. Abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.